Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Açıklaması gündeme oturdu. Türkiye ile ilişkileri düzeltelim mesajı. Değerli izleyenler, Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan, ülkesinin Türkiye ile olan ilişkilerinde gerekli güncellemeler yapması gerektiğini söyledi. Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan, Erivan'ın Türkiye ile olan ilişkilerine yaklaşımında düzenlemeler yapması gerektiğini ifade etti. Ermenistan Devlet Televizyonu'na konuşan Grigoryan, Erivan'ın Türkiye'yi düşman devlet olarak görüp görmediğine ilişkin soruyu yanıtladı. Grigoryan, bölgedeki engeli kaldıracaksak bu konudaki yaklaşımımızda belirli düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Bu yönde çalışıyoruz dedi. Bunun üzerine yani Türkiye artık düşman devlet değil mi sorusunun yöneltildiği Grigoryan, tartışmasız biçimde Türkiye'den hiçbir tehdit gelmediğini iddia etmek doğru olmazdı. Ancak bölgedeki genel süreçler başka olasılıkları da beraberinde getiriyor ifadelerini kullandı. Grigoryan'a göre iki bin yirmi sonbaharında Dağlık Karabağ'daki gerginliğin tırmanmasından sonra bölgede büyük değişiklikler meydana geldi. Ermenistan, Rusya ve Azerbaycan liderlerinin on bir Ocak'taki ortak açıklamasından sonra ulaşım hatlarına yönelik engellerin kaldırılması sürecinde yoğun bir aşamaya geçildi. Grigoryan, engellerin kaldırılması süreci sadece Azerbaycan'la yürütülmemeli. Daha geniş bir bölgesel yaklaşım gerekiyor. Bunun için olanakların olduğunu düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Grigoryan, şu an Ankara'yla doğrudan diyaloglarının olmadığını, ancak iki tarafın yaptığı açıklamaların bölgede ulaşım hatları önündeki engellerin kaldırılması yönünde olanakların mevcut olduğunu düşünmelerine imkan veriyor.